Evet efendim, Yeni Türkiye TV'ye hoş geldiniz. GÜNNUR İLE Estetik Keşifler programındayız. Malum yılbaşına sayılı günler kaldı. Takvimde yapraklar bir bir değişiyor. Ama maalesef ki bazı döngüler, bazı olaylar hiç değişmiyor. Biz de dedik ki neden değişmiyor, bir uzmanına soralım. Yanımızda eğitimci yazar Banu İmer hanımefendi var. Hoş geldiniz.
Merhaba, hoş buldum.
Nasılsınız?
İyiyim valla, çok iyiyim. Çok teşekkür ederim. Aralık ayını güzel geçiriyorum. Yılı güzel kapatacağım.
Muhteşem. Şimdi Banu Hanım, biz böyle bir soruyla cebelleşirken siz de dediniz ki sözcüklerinizi değiştirmiyorsunuz. <laughs> Sözcüklerinizi değiştirseydiniz o döngüden çıkacaktınız, hayatınız da değişecekti.
Evet.
Şimdi <clears throat> bunlara geleceğiz tabii ki de, ana konumuz bu ama öncelikle biraz sizi tanımak istiyorum.
33 yıllık eğitmenlik hayatım var. Türk Dili ve Edebiyatı mezunuyum. 33 yıllık öğretmenim. Türk Dili ve Edebiyatı dersi anlatıyorum. Üniversite hazırlık gruplarına. Ve yıllar içerisinde öğrencilerime daha yararlı nasıl olabilirim diye düşünürken koçluk eğitimleriyle tanıştım. Koçluk eğitimleri alındı, bitti. Sonra bilinçaltını merak ettim. Bilinçaltında neler oluyor, bitiyor. İnançlarımız bizi nasıl etkiliyor, travmalarımız nelere yol açıyor. Bunları nasıl iyileştirebiliriz? O teknikleri öğrendim. Sonra dedim ki ben bunları kullanabilirim. Ama eğitmenliğini de alayım. Ondan sonra eğitmenliğini de aldım ve öğrencilerimle çalışmaya başladım. Sonra öğrenciler, sonra her yaş grubundan insanla yaşama koçluk etmeye, kişilere daha pozitif sonuçlar almaları yönünde eşlik etmeye başladım yaşamda.
Şimdi biraz benim bildiğim kadarıyla, hatırladığım kadarıyla, hatta siz bunu hikayenizde de yer vermiştiniz. İki Çarpık Bacak kitabınızda, İki Çarpık Bacak hikayenizde de aslında biraz kendinizden keşfettiniz sözcüklerin değiştirince hayatın değiştiğini.
Evet. <laughs>
Yani sırf dışarıdan bir bilgi değil de önce bir içsel bir aydınlanma gibi zannedersem.
Tabii.
Biraz bahseder misiniz o hikayeden de?
Tabii şöyle söyleyeyim. Şimdi sözcükler hayatımızı belirleyen şey. Her yönüyle kullandığımız sözcükler yaşamımızı nasıl şekillendireceğimizi belirliyor. Yani belki de günümüzün bir mottosu halinde. Yani sözcükleri değiştir, hayatını değiştir şeklinde. Ama ben bunu çok çok öncesinde zaten fark etmiştim. Çünkü öğrencilerin kendini ifade ediş biçimleri o kadar olumsuzdu ki ya bunları dönüştürmek lazım. Bu çocukların duygularını değiştirmek ve onları daha olumlu sonuçlara yöneltmek lazım derken bu eğitimlerle tanıştım zaten. Ama eğitimlerle tanışınca siz bir anda Kendinize dönüyorsunuz ve ben neleri yapıyorum ya da ben neleri yapmadım ve hangi sözcüklerin kurbanıyım diye düşünüyorsunuz. Şimdi benim de çocukluğumda yaşadığım o iki çarpık bacakta da anlattığım bir hikaye vardı.
Evet. Hı hı.
Gerçi bunu konuşmuştuk ama kısaca söyleyeyim. Orada işte babamın bana söylemiş olduğu ya işte iki çarpık bacağım var, bir etek mi giyeceksin gibi 5-6 yaşlarımda söylenen bir sözcük.
Hı hı. Evet.
O yaşta bunun ne anlama geldiğini anlamasam da benim zihnimden böyle süzülmüştü ve ben neden olduğunu bilmeksizin lise hayatım boyunca, üniversite hayatım boyunca belki de bacaklarımın çirkin olduğunu düşündüm. Yani o bir sözcük, belki bir cümle benim hayatımda oldukça uzun bir dönem olumsuz bir duyguyla yaşamama neden oldu.
Hı hı.
Kitabımı alıp okurlarsa sevgili okurlar, o zaman <laughs> evet, iki çarpık bacakta bunun detaylarını görebilirler.
Evet. Ben okudum mutlaka da. Mutlaka da tavsiye ediyorum efendim. Hı hı.
O zaman anladım ki sözcükler çok önemli ve bu kitabı yazmaya başladığımda da en önemli şey olarak sözcüklerin yaratmış olduğu etkiyi gündeme aldım. Kendimizi tanımlama biçimimiz oluyor sözcükler. Yani kendimizi iyi, kötü, öfkeli, sakin, sevecen, mutlu, bütün bunları tanımladığımızda aslında ortaya birisi çıkıyor. Bazen memnun olduğumuz birisi çıkıyor.
Yani bizi biz yaratıyoruz gibi bir şey.
Evet, bazen de memnun olmadığımız birisi çıkıyor.
Hı hı, hı hı.
Ama onu gerçekleştiren yine biziz. Ve sözcüklerimiz. Kendinizi nasıl tanımlıyorsunuz?
Hı hı.
O tanımlama biçimimizden bir değişim yaratmak da çok olası.
Aslında az önce söylediğiniz, anlattığınız hikayeyi bir önceki programımızda izleyenlerimiz mutlaka hatırlayacaktır ama yeni izleyen seyircilerimiz için ben tekrar ettirmek istedim.
Hı hı.
O zaman sadece şöyle de değil, sözcüklerini değiştir, hayatını değişsinden öte şöyle de olabilir. Sözcükleri değiştir, hayatları değiştir belki de. Çünkü babanızın sözcüğü sizin hayatınızın bir şekilde yanlış bilinçlenmesine neden olabiliyor.
Hı hı.
Şimdi peki şöyle bir soru soracağım. Biz kadınlar her zaman en büyük derdimiz olsa da olmasa da kilo.
Tamam.
<laughs> Yani en zayıf, evet, ama şöyle bir şey var.
<laughs> Benim derdim değil. <laughs> Evet, sözcüklerim sayesinde değil.
İlla ki bu illa evet, illa ki bu hani gerçek anlamda obezite ya da kilo problemi anlamında da değil ama herkesin mutlaka ya 2 kilogram fazlası var, işte kiminin 10 kilogram fazlası var ama bir türlü bunu veremiyorlar.
<laughs> Hı hı. Hı hı.
Malum yeni yılda da efendim en büyük şeyimiz, hedefimiz hep işte şimdi ben bir pazartesi olayı gibi işte ben bu yeni yıla kadar bir yiyeyim, gıdamı sağlayayım ama yeni yılda işte kesin ben spora başlayacağım, diyete başlayacağım.
<laughs> Yeni yılda. Hı hı.
İşte 2025 yazına fit gireceğim.
Benim dahil hepimizin <laughs> projeleri içerisinde bu var. Peki biz bunu istiyoruz, diliyoruz. Şimdi sözcüğümüzü değiştiriyoruz. Diyoruz ki ben sağlıklıyım, ben kilo veriyorum ama olmuyor. Neden?
Çünkü onlar dümdüz telkinler, dümdüz cümleler.
Hı hı.
Şimdi bu cümlelerin duygu durumumuzla eşleşmiş olması gerekiyor. Yani ben şimdi kendimi çok zengin hissediyorum diyerek zengin olmuyorum. Çok güzelim demekle güzel olmuyorum. Ya da işte kilo veriyorum, kilo veriyorum demekle kilo vermiyorum.
Hı hı.
Çünkü içsel olarak bunu benimsemiş olmamız ve bunu yaşıyor olmamız gerekiyor.
Hı hı.
Şimdi duygusal olarak eğer ben kendimi kilo vermeye hazır hissetmiyorsam ya da kilo vermemin önündeki engellerin neler olduğunu belirlememişsem, sözcükleri sadece bu şekilde değiştirmek işe yaramıyor.
Hı hı.
O sözcükleri kullanacağız ama sözcüklerle birlikte ruhsal durumumuzun da değişimini sağlamamız gerekiyor. Yani ben şimdi kilo vermek istiyorum. Peki neden kilo vermek istiyorum?
Önce neden diye mi sormamız gerekir?
İşte tabii önce neden kilo vermek istiyorum? Standart yanıt işte daha sağlıklı olmak için. Ben insanların sağlığı gerçekten o kadar önemsediklerinde zaten kilo verebileceklerine inanıyorum. Eğer önlerinde bir sağlık engeli yoksa, yani burada normal sağlıklı bir bedenden bahsediyoruz.
Hı hı. Evet.
Kilo verebilirler. Şimdi kilo verememesinin sebepleri arasında çok yakın çevremde yaşıyorum. Ya ben yemek yemeyi o kadar çok seviyorum ki bak ben her akşam işte tatlı yemeden duramam, şunu yapmadan duramam, bunu yemeden duramam. Sonra da bir proje var ortada, kilo verme. Şimdi bir yandan adeta vazgeçemeyeceğiniz bir şeyden söz edercesine bütün duygunuzla, bütün halinizle, benliğinizle harika bir yemekten bahsediyorsunuz. Sonunda kilo vermek istiyorsunuz. Neden verebilirsiniz?
Hı hı.
O zaman bu sözcükleri değiştirin. Ya ben kilo vermek istiyorum. Evet, bunu seviyorum. Bununla birlikte hani bir süreliğine bunu daha az yiyebilirim. Daha ölçülü yiyebilirim.
Hı hı.
Ya bunlarla da desteklemek gerekiyor.
Yani illaki, evet, illaki kilo bilinçaltı biraz işte bilinçaltına kilo vereceğim deyince sanki o gıda işte bir daha benim hayatıma ömür boyu girmeyecek, bir daha ulaşamayacağım.
Tabii belki de evet, yani bedeninizin de bunu bir kaybetme olarak algılamaması gerekiyor.
Hı hı.
Yokluk bilinci içerisine girmemesi gerekiyor.
Hı hı.
Şimdi ben hayatım boyunca hiç kilo problemi yaşamadım. Yemediğim için mi? Hayır.
Hı hı.
Elbette ki yiyorum. Hatta şaşırırlar. Neden hani böyle de. Ve onlara dedim ki ya benim zihnim programlı. Yani zihnim şuna programlı. Yani ne kadar yemem gerektiğinden tutun da Nasıl görünmek istediğimle ilgili vizyona kadar programlı.
Hı
Şimdi ben bir vizyon oluşturmuşum. Bir bedende olmak istiyorum. O vizyonu destekleyecek şeyleri de yapıyorum. Evet, sağlıklı olmak için, evet sağlık benim için gerçekten değer olduğu için sağlığı öne sürüyorum.
Hı hı.
Ya da hareketli bir insanım, gerçekten hareketli olduğum için onu içsel olarak da uyumluyum ama.
Hı hı.
Şimdi spora gideceğim. Ben spora gideceğim ama gidemiyorum. 3 gün gittim, sonra bıraktığıma dönüyor çalıştığım arkadaşlar da.
O zaman içsel olarak biz bunu aslında tam olarak hissetmiyoruz.
O zaman diyorum ki senin bedenin spor yapmak istemiyor. Sen hayatın boyunca spor yaptın mı? Hayır, hiç yapmadın.
Hı hı.
Yani zaten senin bedenin spor yapmanın ne olduğunu da tanımıyor henüz.
Hı hı.
Sadece spor yapmaya başlamaya niyet etmek o değişimi getirmiyor. Duygusal, ruhsal, zihinsel, bedensel uyum içerisinde olmamız gerek. Ya bunlar olmadıktan sonra bir tarafı eksikse sadece bir proje olarak kalıyor. 2025'te de spora başlayalım ya da 2025'te de şunları yapalım.
Hı hı.
2025'te artık insanlarla ilişkilerimi ona göre sınırlandıracağım. Hayır diyeceğim ya. Yeter artık, hayır diyeceğim. Ama yeter artık hayır, hayır söyleyebilmeniz için ilk önce gerçekten hayır dediğinizde kendinizi nasıl hissettiğinize odaklanmanız gerekiyor. Ben derim yani hayır diyemeyen bir kişiye hayır der misin? Böyle çıkar. Hayır, hayır. Yani gerçekten hayır der misin? Hayır dediğini hissetmek istiyorum. Niye hissedemiyorum? İçsel olarak çünkü hayır demiyor.
Hayır demiyoruz. Dil olarak hayır diyoruz ama.
Hayır demiyor.
Hı hı.
Anlatabildim mi? İşte sözcüklerimi değiştireceğim ama duygu durumunu değiştirmezsem hayır diyememene yol açan ruh halini, bakış açısını değiştiremezsen o zaman hayır demenin tabii ki tek başına bir etkisi olmuyor.
Peki böyle durumlarda şuna muhakkak ki iniyorsunuz. Biraz bundan bahseder misiniz? Niçin hayır diyemiyorum?
Tabii ki hayır diyemiyorum çünküyle başlayalım. Yani hayır diyemiyorum çünkü.
Hı hı.
Genellikle şunu görüyorum. Daha çok sevilme, onaylanma, problem çıkarmama adına hayır denmemiş ama bu yaşta değil, daha küçük yaşlarda. Yani örneğin çocukken annesinin babasının sevgisini ve onayını kazanabilmek için çocuk uslu bir çocuk olması gerektiğini öğrenmiş.
Ya da bastırılmış da olabilir.
Evet, yani bastırılmış bir aile yapısı içerisinde bunu daha çok yaşamış olabilir.
Daha bir ailede. Hı hı. Aile, evet. Hı hı.
Çevresi bunu desteklemiş olabilir. Yani bu olumsuz hali.
Hı hı.
Yani iyi çocuk olursam, işte sessiz olursam daha çok sevilirim. Mesela önde abisi vardır. Abisi çok başarılı, çok iyidir.
Onun gibi olabilmek adına belki de kendi kimliğinin çok dışında bir şekilde verici olmuştur. Şimdi buralara kadar inmeden, bunları görmeden elbette ki sadece sözcüklerimizi değiştirdiğimizde hayatımızı değiştiremiyoruz.
Hı hı.
Yani bir bütün.
Evet, önce biraz neden diyoruz.
Yani tabii ki neden?
Sonra nasıl diyoruz. Neden demeden nasıl diyemiyoruz.
Yani ben neden hayır diyemiyorum? Ha, ondan sonra şimdi yine sözcüklerle işimiz.
Hı hı.
Hadi vizyonlayalım. Hayır dediğimde nasıl bir insan olurum? Hayır dediğimde daha güçlü olurum, daha güvenli olurum. Şimdi hayır dediğinde ama şöyle de bir şey var. Şimdiye kadar evet demişsin. 40 yılın hayır, evet demekle geçmiş. Sonra hayır diyeceksin ve insanlar diyecek ki ay sen ne kadar değiştin.
Çok da oluyor bu çevreden, çok da bunu duyuyoruz.
Tabii bu değil mi? Yani bana çok değiştin derler.
Hı hı.
Ama değiştin. Çünkü hayatını değiştirebilmek için hayır sözcüğüne ihtiyacın var.
Çünkü
Hayır sözcüğünü söyleyebilmek için içsel durumunu düzeltmeye ihtiyacın var. Ve bu şekilde gidecek. Ha, o zaman ne oluyor? Bir de korkular devreye giriyor.
Hı.
Dışlanırım, istenmem, tepki görürüm.
Hı hı.
Şimdi bir de korkular var.
Yani bilinçaltı blokajlar gibi bir şey oluyor bu.
Şimdi tabii o inançları ortadan kademe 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 kaldırıp olmak istediğin kendin.
Hı hı.
Ya sen kimsin? Şimdi evet hayır dediğinde herkes seni sevecek de ilk önce bir soralım bakalım. Sen kendini seviyor musun? Sen nerede bıraktın kendini sevmeyi de bu kadar onaya ihtiyacın var? Hadi bakalım bir de oradan çalışalım.
Hı.
Şimdi mesela insanlara sorarsınız. O zaman onlar da derler ki size tabii ki kendimi seviyorum. Ama bir parçası kendisini sevmez.
Ama onaylanmadan aslında çok güzel bir noktaya parmak bastınız.
Evet. Ama bir parçası kendisini sevmez.
Çok, çok.
O seviyorum diyen kendisi de zaten o kendisini sevmeyen tarafını sevmez.
Hı hı. Hı hı.
Yani tek değiliz ki. İçimizde benlerimiz var.
Evet. Efendim mesela siz onaylanmadan kendinizi sevebiliyor musunuz? Biraz da soru o herhalde.
Evet.
Dışarının onayını almadan, hatta tam aksine onay vermediklerine rağmen siz yine de kendinizi sevebiliyor musunuz diyebiliriz.
<laughs> Yani buna çok, evet, çok net evet yanıtını veririm ben.
Hı hı, hı hı.
Çünkü böyle olmalı ki böyle olabileceğini anlatabileyim.
Hı hı.
Şimdi kendimde olmayanı başkasına söyleyemem. Öbür türlü zaten işin teorisi olur.
Hı hı.
Yani bunu böyle yap, sözcüklerin değilsin, hayatın değilsin.
Evet, o biraz inandırıcılığını yitiriyor.
Ben şimdi kendimi bu şekilde geliştirmemişim.
Hı hı.
O zaman karşımdakine bunu söyleyemem. O yüzden söylediğim her şeyin yaşamsal olarak karşılığı var. Ya yaşadım, hissettim, incindim, yaralandım.
Hı hı.
Yani şimdi buralara gelene kadar, bunları konuşana kadar da bir yerlerden geçtik ve geçmekteyiz.
Hı
Sürekli bir şeylere maruz kalıyoruz hayatta.
Tabii ki, tabii ki.
Ya hayat ne kadar kötü. Hayatta ne kadar kötü dediğimi hiç hatırlamam. Çünkü hayat kötü değil. Hayatın içindeki insanlar, olaylar ve durumlar hayatı bu şekilde algılamamıza yol açıyor. O zaman hayat ne kadar kötü dememe gerek yok. Ya da ay her şey benim başıma geliyor. Hayır, her şey senin başına gelmiyor. Sen hiç değişmediğin için hep aynı şekilde hareket ettiğinden, aynı tepkileri verdiğinden, aynı düşünce tarzıyla farklı sonuçları almak istediğinden sonuç değişmiyor. Sonuç değişmediği için ay hep aynı şey benim başıma geliyor. Bence bu cümleden de hemen kurtulmak lazım.
Evet. Ya şöyle bir şey, dediğiniz gibi bir döngüdeyiz ama dediğiniz gibi hayat kötü, benim başıma bu geliyor, sızlanma. Bunun nasıl kısmına geçmiyoruz.
Çözüm. Belki biraz da bizim toplum, yani cesaretli olabiliriz.
Ya da cesaret mi biraz? Biraz da cesaret.
Çözüm arayışı içerisinde cesarete ihtiyacımız var. Yalnız cesaretten şunu da hani cesaret korkmamak anlamına gelmiyor. Bir şeyden korkmamak. Çok cesurum. Hani karşıt sözcükler değil. Cesur olmak korkularına rağmen, korkularının üzerine gidip onları aşma çabasını göstermek. Ben bu engeli aşabilirim. Evet korkuyorum. Ben de korkuyorum. Hiç korkmadım hayatımda.
Evet.
Ama o zaman diyorum ki yani şimdi korkuyu da biraz da zihnim yaratıyor. Şimdi korku duygusunun içerisine girerseniz sözcükleriniz de otomatikman bunu besler. Çünkü korkuyorsunuz. Çözüm üretemezsiniz. O zaman korkmak yerine biraz daha böyle gözlemci olarak dışarıdan kendimize bakabilmeliyiz. Kendimize bakabildiğimizde ya bu korkunun ne kadar anlamsız olduğunu da görebiliriz. O korku, yani ona o anlamı yükleyen yine biziz. Yani hayatımız hep bir şeylere anlam yüklemekle geçiyor.
Peki şöyle diyebilir miyiz? Bunun bir nedeni korku, bir nedeni de biraz konfor alanını terk etmeme aslında. Mesela şöyle bir örnek verecek olursam, işte kişi işsizlikten yakınıyor.
Hı hı.
İşte ben iş bulamıyorum, öyle böyle istediğim gibi falan. Ama baktığın zaman işin özünde gerçekten yeterli çaba sarf etmiyor ve konfor alanını aslında terk etmek de istemiyor.
O zaman sonuçları da o şekilde yaşayacak. Ama hayatında bunu görmezden gelip bütün sorumluluğu ben işte iş bulamıyorum ya da işte hayata yüklemek, başka insanlara yüklemek biçimde bir kendiyle diyalog seçerse o zaman zaten iş bulması için bir sebep oluşmayacak yani. Fırsatlar oluşsa bile göremeyecek o fırsatları.
Evet.
Yani hayatımızda fırsatlar var. Neye fırsat diyoruz biz? Yani o anda oradaysan, onu yakalayabiliyorsan evet o senin için bir fırsat oluyor.
Aslında şöyle, şimdi sözcüklerimizi değiştirdiğinde iş bulamıyorum demektense iş bulacağım demek bile aslında kendini motive diyor ki sana bu söz Hı hı, buyurun.
İş bulamıyorumu Siz tamamlayın, ben öyle söyleyeyim.
Tamam. Bu söz şöyle, iş bulacağıma döndüğü zaman içten bir ses diyor ki bak sana şu an bir görev var, kalk kıpırda ama harekete geç diyor.
Harekete geç. Hı hı.
Ama bulamıyorum demek ne güzel hani bir yakın ama yok.
Yok çünkü yani iş yok, hiç iş yok.
Ama iş yok, evet, direkt resmen.
Evet. Şimdi o zaman yine sözcükleri değiştirmemiz gerekiyor ve nedenlere inmemiz gerekiyor.
Hı hı.
İş bulamıyorum çünkü. Ama iş bulamıyorum çünkü işte şöyle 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 dış nedenleri araştırmayacağız burada.
Hı hı.
İçsel nedenler. İş bulmak istemiyorum. İş bulursam evet konfor alanından çıkacağım. İş bulursam belki para kazanacağım.
Hı hı.
Belki parayı birisiyle paylaşmam gerekecek. Belki o para elimden alınacak. O zaman iş bulmak istemiyorum. Neden? Çalışıp çalışıp eğer paraya ben sahip olamayacaksam iş bulmak istemem.
Hı hı.
Anlatabildim mi? Yani yine arka planda duygular var.
Nedenine, evet. Hı hı.
Duygularla bağlantımız kopmayacak.
Hı hı.
Ama günümüz insanında maalesef duygular en ihmal edilen kısım. Yani hep böyle bir analiz, hep bir hız, hep bir mekanik hareket içerisindeyiz. Ve bunun içerisinde duygularımızı unutmuş vaziyetteyiz. Şimdi mesela diyor ki ben bir işi en iyi şekilde yapmak isterim, işte bu işi yaparken bazen sağlığımdan olurum falan. Bir işi en iyi yaparken sağlığımızdan oluyorsak o zaman ters bir şey vardır. Yani aşırı strese giriyoruz demek ki.
Evet.
Aşırı stres hormonu salgılıyoruz. Burada ters bir şey var. Ben işimi yaparken sevdiğim de bir iş yapacaksam, evet belli bir miktarda stres olacaktır. Bununla birlikte sağlığımı kaybediyorsam o zaman yine dönüp kendime bakmam gerekiyor. Ve o zaman çok iddialı bir şekilde ben mükemmeliyetçiyim, hayatta her şeyin mükemmel olmasını bekliyorum gibi bir tavır içerisine girmenin bize bir faydası olmuyor.
Hı hı.
O zaman sözcüklerimizi değiştirir, daha yumuşak sözcükler seçersek, duygularımıza önem verirsek, ya ben mükemmeliyetçiyim de niye? Kimin onayına ihtiyacım var? Kimin beğenisine ihtiyacım var? Benim başarı kriterim ne? Benim güç anlayışım ne?
Ben biraz şurada şöyle girmek istiyorum. Ben de biraz mükemmelliyetçi bir insan olduğumu düşünüyorum.
Hı hı.
Bilemiyorum. Tabii insan da bunu aslında çok da bilemez. Buna da inanmıyorum. Ben mükemmelliyetçiyim deyince de mükemmel olmuyorsun. Ama hayatımda bu beni blokaj şeklinde kesiyor.
Hı hı.
Mesela atıyorum bitirmem gereken bir yazı var ama onu mükemmel yazmam gerektiği için yazmaya başlayamıyorum. Yemek yapacağım, yapmıyorum.
Hı hı.
Çünkü neden? Ben onu yaparsam oturacağım, mükemmel yapacağım gibi.
Hı hı.
Ama şöyle bir şey de var. Hayatın tümüne baktığınız zaman yaşıyoruz, nefes alıp veriyoruz. Demiyoruz ki ben mükemmel nefes almam gerekiyor. Aslında nefes alıp veriyoruz.
Zaten almıyorsun da.
Doğal.
Yani şuradan belki nefes alıyorsun.
Evet.
Mükemmel nefes almak istiyorsan sürekli diyaframdan <laughs> bir nefes alacaksın. Yani o çocuk bebeklikte öğrendiğin doğal halinle dünyaya geldiğin nefes alacaksın. Bak mükemmel nefes almıyorsun. Evet doğru. O kadar da mükemmellik yok.
Evet ya da işte evet ya da Mesela bir manken değilsem mükemmel yürüyeyim ya da işte alanım o şeyde değilse işte mükemmel derecede oturayım, mükemmel kalkayım.
Hı hı.
Hepsi bunların doğaçlama oluyor aslına baktığın zaman.
Hı hı.
O yüzden hani bu konuya girdik, biraz da konumuzdan sapmak da istemiyorum.
Hı hı.
Hemen topluyorum. Bana göre mükemmelliyetçilik bir yere kadar akışta olan her şey, mükemmel iş, mükemmel eş, mükemmel aile aslında sizi yormayan ve gerçekten akışta olan şeyler olduğunu düşünüyorum.
Hı hı. İşte mükemmeliyetçilik de bir kendini tanımlama biçimi.
Hı hı.
Kendini nasıl tanımlıyorsun? Mesela işte yazı yazacaksın ve o yazıyı mükemmel olması beklentisinden dolayı yazamıyorsun. Şimdi o zaman mükemmeliyetçiyim demenin bir anlamı kalmıyor. Etkisiz bir sözcük ve seni hareketten yoksun bırakan bir sözcük. Niye kullanıyoruz? Ya da niye kullanıyorsun diye sormamız gerekir kullanan kişiye. Ben hiçbir zaman mükemmeliyetçi olmadım. Ama bir yazı yazacaksam, bir kitabı ortaya çıkaracaksam, tabii ki gereğini yapıyorum. İçime sineni yapmak istiyorum. İçine sinen ne olabilir? Benim evet içimde kriterlerim var. Bir yazının tam olarak ortaya çıkmasıyla ilgili. O kriterlere uymuş mu? Ha, baktığında mükemmel olmasını beklemiyorum. Bana iyi hissettirmesini bekliyorum. Ya bu yazıyı okuduğumda iyi hissediyorum. Ya yaptım diyorum.
Zaten bu zannedersem çünkü mükemmel, eğer ki gerçekten çok iyi bir yazar, kendini rüştünü ispatlamış bir sanatçı vesaire değilsen, kişi tabii kendini aşma konusunda mükemmelliyetçi oluyor.
Bitti. Zaten nasıl yazacağız o zaman? Heh.
Onun da dediğiniz gibi eğer ki bu benim için yeterliyse olmuyor.
Zaten şöyle de bir şey var.
Hı hı.
Yani bugün yeterli gördüğünü 2 sene sonra yeterli görmeyebilirsin. Belki de o kadar beklemezsin. 2 ay sonra başka bir ufka sahip olursun. Vizyonun gelişir.
Tabii ki.
Dersin ki ya bu değil. Ben ilk yazdığım yazılara bakıyorum. Yani ilk yazdığım, yani kitaptan çok çok önce 2000 işte onlarda yazdığım yazılara bakıyorum.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Mesela didaktik bir üslup kullanmışım. Belki de öğretmenliğimin getirdiği bir şey. Didaktik bir üslup. Sonra ben dedim ki ya bu ne kadar didaktik. Tamam, güzel bir şeyden bahsediyorum ama insanlar böyle bir şey okumak isterler mi? Sonra ben dedim ki yani böyle bir şey okumayacaklarsa benim bunu geliştirmem gerekir. Ve orada hani bir üslup yaratana kadar ve işte akıcı, eğlenceli. Ben nasıl bir insanım? Ben eğlenceli bir insanım. O zaman eğlenceli bir üslup nasıl yaratabilirim'i düşünmeye başladım.
Hı hı.
Yani onun en mükemmel haline ulaştım mı ulaşmadım mı bilmiyorum. Sadece bir yazıyı bitirdiğimde bir duygu yaratmak istiyorum. O duygu karşımadakine geçsin istiyorum.
Eğer kendimi çok da sınırlayacak bir şey varsa diyorum ki hangi sözcüğü kullanıyorum da ilerleyemiyorum.
Yine sözcüklerle <chuckles> nedenini sonra da nasıl?
Evet, çünkü o sözcük benim bir duygumu da ifade ediyor.
Hı hı. Tabii tabii.
Yani duygumla da bağımlı, bağlantılı sözcükler. Yani hepimiz için böyle.
Hı hı. Tabii ki.
İçinden geçeni söylüyorsun. Bir anda söylüyorsun, ölçmedin, tartmadın. Dilin kemiği yok derler ya.
Hı hı.
Yanlış bir şey söylemişsin. Ya da niyetini ifade edecek doğru sözcükleri ortaya koymadığın için anlaşılamamışsın.
Peki size şöyle bir soru daha sorayım. Programımızın da yavaş yavaş sonuna geliyoruz. 2025'e girerken hala da artık ben tamamım mı diyorsunuz? Hala da benim de değiştireceğim sözcükler var mı diyorsunuz?
Tabii ki değiştireceğim sözcükleri yakalıyorum.
Hı hı.
Yakalamaz mıyım? Çünkü bazen otomatik pilota bağlanmış bir şekilde yaşıyorsunuz yaşamı ve bazı şeyleri gözden kaçırabiliyorsunuz.
Hı hı.
Orada da işte sözcükler sizde bir şeylerin yanlış gittiğini haber verebiliyor.
Hı hı.
Yakalıyorum böyle sözcükleri. Diyorum ki ya bunu kullandım. Bunun yerine kendimi, duygumu daha iyi ifade edecek neler kullanabilirim? Değiştiriyorum. Normal bir konuşma içerisinde herkese önerim melimalılı cümleler kullanmasınlar ve amalı cümleler kullanmayı bıraksınlar.
Hı.
İşte diyor ki mesela işte çok güzel yemek yaparım ama zamanım yok. Yani çok güzel yemek yaparım ama zamanım yok. Hayır, çok güzel yemek yaparım. Bitti. Çok güzel yemek yaparım. Spor yapmayı seviyorum ama. Aması yok, bitti. Bununla birlikte önceki anlamı reddetmiyor. İşte öğrenci diyor ki çalışıyorum ama başaramıyorum. Ben de diyorum ki çalışıyorsun ve başaramıyorsun değil. Başarıyı elde edeceğin kadar çalışmadın.
Çalışmıyorsun.
Yani sen şu kadar çalıştın, bu kadar başarı bekliyorsun. O kadar çalışmadın. O zaman sözcüklerini düzelt. Amayı kaldır, çalışıyorum. Biraz daha çalıştığımda istediğim başarıyı elde edeceğim de. Hem kötü hissetmezsin hem de istediğin sonuca daha gerçekçi şekilde bakıp ulaşırsın.
Hı hı. Evet. Çok teşekkür ediyoruz. Yine seyircilerimize 2025 yılı ile ilgili dileklerinizi alalım ve programımızı kapatalım.
Şimdi hep her şeyin başı sağlık derler ya.
Şu kameraya bakabiliriz.
Öyle bakalım, tamam. Her şeyin başı sağlık derler ya. Gerçekten her şeyin başı sağlık. Bunun hakkını vererek hayatımıza dikkat edelim. Duygu, düşünce ve davranışlarımız biriktiğinde, olumsuz enerjilerle birleştiğinde, çoğaldığında ilk önce sağlık elden gidiyor. Geçen de bir yerde bir yorumda okudum. Bir kişi şöyle yazmış. Mükemmeliyetçilik benim işte fibromiyalji olmama yol açtı.
Böyle bir şeye yol açmamalı. Kullandığımız sözcükler, onlara yüklediğimiz anlamlar bizi sağlığımızdan etmemeli. Elimde değil dememeli ve güzel güzel bu sözcükleri nasıl değiştirebiliriz ve böylelikle ruh halimizi nasıl iyileştirebiliriz, bunu düşünmeliyiz. Ha şimdi ben malı melili cümleler kullandım. Öneri cümleleri kullandığım için.
Tabii.
Böyle yaparsanız, evet, böyle yaparsanız güzel olur.
Bu öneri kendiniz için değildi.
Yapmazsanız bildiğiniz gibi ilerlemeye devam ederseniz de hayatınız nasılsa öyle yürür gider.
Evet. Çok teşekkür ediyoruz efendim programımıza katıldığınız için.
Rica ederim. Teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim.
Ben de seyircilerimize 2025 yılı için öncelikle tabii ki gerçekten bol sağlık. Her şeyin başı gerçekten sağlık. Ondan sonra sağlıktan sonra bol para, <laughs> şans ve çok güzel aşk diliyorum.
Evet, kesinlikle.
2025 yılı sevgi yılı olsun, aşk yılı olsun.
Öyle olsun.
Kalbimden öyle geçti.
Tamam, çok güzel oldu. Biz programı kapatıyoruz. Bolluk dilerken de önce içimizdeki bolluğu arttıralım.
Evet tabii.
Ondan sonra o bolluk her konuda bize gelecek zaten.
Her konuda. Evet, çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Evet efendim, bir programımızın daha sonuna geldik. Bir sonraki programımızda görüşmek üzere. İyi günler diliyorum.